Selamün aleyküm canlarım. Cananlarım, hoş geldiniz fındık bahçesinden. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yaparsınız? Vallahi Karadeniz kızı ne yapıyor şimdi şöyle. Peştemalı da yana bağlasın. Ben şimdi ateşi yakacağım canlar. Çay yapacağım. Oy. Evet. Tekrar tekrar hoş geldiniz bahçemize. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle semaverimizi de yakalım. Daha neler yaparsınız, neler edersiniz? Karadeniz kızı Raziye bugün ne yapıyor? Fındık bahçesindeyiz. Çalışıyoruz canları. Şöyle. Fındık işi zor iş arkadaşlar. İşin kolayı yok da. Şöyle. Azıcık azıcık. Yansın. Bakalım. Evet canlarım. Oy. Tüpümüz de burada.
Bu olmamış daha.
Hangi ya?
Bu daha var.
Gör fındık ya.
Bu olmamış.
Gör fındık.
Şöyle canları.
Ben göğe tanımam ha. Hele göstereceksin yerini.
Ben ne götüreceğim ya?
Göğleri koparma göğleri.
Ben de ben de bu senin bunu.
Anladın mı?
Elime bilen.
Şöyle.
Fındığı tanımam etmem ben.
Evet canlarım.
Topla, işine topla, su topla bana ne?
Sana topluyorum.
Ha.
Sana senin işin yok.
Evet canlar, şöyle semaverimizi de yaktık. Bunlar buzlu su mu he?
Ne bu ya? Bu bir şey yok burada. Hayırdır, ne oldu?
Soruyorum da buzlu su mu?
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet canlar. Semaverimiz de yandı. Sen öteki su vardı yukarıda duruyor mu?
Yerinde vardı. Şeyde vardı. Flash şişesinde var.
Evet canlar, şu bahçeden çıkan salatalar. Bahçe domatesleri. Şöyle. Şöyle burada çayımız var. Şöyle çok yine de yapayım. Kenan çayı sever. Mahmut, yukarıdan suyu getir bana da hem dinlenirsin gel.
Tamam getiriyorum tamam.
Hadi yavrucuğum. Hem çuval getir sofranın altına.
Ya tamam tamam. Çuval var orada ya. Orada çuvallar ya yanında.
Hani ya?
Ya bana getirdik ya.
Yukarıda herhalde, burada yok. Canlarım. Şöyle. Şu bahçe domateslerim canlar. Şöyle. Bunu da böyle yıkamaya getirdim bunu da. Bahçe domateslerim daha çıkmadı. Evet canlar. Karadeniz kızı Raziye yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız. Güzel insanları. Bazı darlanıyorum. Bazı ateş başlıyor, yanıyor her tarafım.
Ya boruyu da, boruyu, boruyu da, boruyu.
Hani boru?
Buranın borusunu.
Boru nerede?
Getirdik ya.
Getirirsen ver. Ver bana çuval ver.
Ha.
Şöyle canları. Şöyle. Evet canları. Ben domatesleri, biberleri bir yıkadım da. Ver, ver hadi ver.
Ne ne?
Elindeki boruyu ver.
Tamam ben koyacağım ya.
Tamam. Evet canlar, şöyle. Domateslerimizi. Evet canlar, domatesleri de doğruyorum böyle incecikine. Şöyle.
Şöyle burada da bir kalıp peynirimiz var canlar. Bakalım acı mı çıkıyor tatlı mı canlar? Evet arkadaşlar, fındık işi ağır iş. Tek tek koparıyorsun, tek tek topluyorsun yerlerden. Yeri geliyor ne bileyim. Bazı kere diyorum ki vallahi her şey geçtikte oluyor be. Canlarım suyumuz da kaynadı. Şöyle. Peynirimi de yıkayayım.
Evet, çayımızı da demleyelim bakalım. Evet canlar, şöyle.
Evet canlarım. Şöyle kahvaltımızı da hazırladık. Evet, kahvaltımızı da şöyle hazırladık. Zeytin, peynir. Allah ne verdiyse sarelimiz, tatlımız. Şöyle. Karıncalar tatlılara geliyor. Karınca tatlıyı çok sever canlar. Sever. Kolay gelsin.
Daha
Nasıl gidiyor, nasıl?
güzel gidiyor, güzel.
Çok iyi gidiyor ya.
Kenan Usta.
Çok iyi gidiyor.
İyi, çayınızı yaptım, kahvaltınızı hazırladım.
Teşekkür ederim.
Canlı, senin kadar olmasa da oldu gene.
Diyorsun.
He.
İyiymiş.
Ne yapalım? Yemeden olmuyor.
Olmaz.
Yani.
Hem yiyeceksin.
Hem çalışacağız. Şöyle. Anam bu da gittim gideceğim diyor. Kökünden kırılıyor.
Hı?
Bunda tam kökünden kırılıyor. Evet canlar, şöyle yavaş yavaş işler tıkırında.
Kenan dolu dolu çay yaptım Kenan. Sen dayı çayı çok sevin ya anan gibi.
Oo, hadi
Nasıl olmuş Kenan?
Oo, süper.
Anacığım. Nasıldı?
Öyle yapıyorum.
Hey ya. Ayıra düştük, ayrı düştük, dersiz devasız. Canlar, bu fındıkları saklıyor. Bunun adı palas fındık.
Alaz mı? Alaz mı?
Palas.
Alaz mı yağız mı o?
Yani.
Alaz mı bu? Hadi aşağı.
İnelim. İş bitmez. Haydi karnınızı doyurun da dokkanı debelemişsiniz. Haydi. Mahmut Efendi.
Ha, geldi,
Yani. Sağ olun. Şöyle. Valla bir dal fındık da bir dal fındık da kalsa canlar. Eğmek zorunda kalıyorsun. Bu da palas fındıklar. Fındıkları çok saklıyor canlar. Şöyle canları. Mahmut Bey. Hadi bakalım.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi kuzu. Kuzuların kuzusu hadi. Sen olmazsan olmaz. Hadi gel. Bırak onu bırak. Bitmez o.
Geliyorum, üç tane var zaten.
Olsun bırak. Kahvaltıları yavaş yavaş götüreceğim.
Aynen öyle. Şuraya koysana. Hı.
Evet. Kahvaltımızı yaptık, yapıyoruz. Çay keyfi yapıyoruz. Şöyle canlardan çayız var mı?
Benim var ya.
Ha. Yavaş tamam koy bunu ya.
Ben mi koyayım?
Yok be normal tamam. Tamam.
Semaver niye uzakta duruyor ki?
Peynir daha yiyeyim mi? Peynirleri toplayayım mı?
Yok.
Topla.
He?
Ben yemeyeyim. Sen ye gene.
Evet canlarım. Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Mahmutlara da afiyet olsun.